Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden, yani temel kavramların 4. testinden devam ediyoruz. Kutuların içindeki K, L ve M sayılarının yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa verilen eşitsizlik sağlanır diye soruyor. Hemen burada eksiği gördük. Pozitif düşünmek adına sağ tarafa atacağız. K çarpı L büyüktür M diyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bu deneme sorularında E şıkkından başlamak daha mantıklıydı. Daha önce söylemiştim arkadaşlar. Ama ben size bütün şıkları göstermek adına A'dan başlayacağım. Tamam mı? Eksi 7 ile 3'ü çarpacağım değil mi? Çünkü burada K ile L'yi çarpıyordum. Eksi 7 ile 3'ü çarparsam eksi 21 büyük müdür M'den, yani eksi 20'den? Değildir arkadaşlar. A şıkkını eledik. K ile L'yi çarptım. Eksi 5 ile eksi 2'yi çarptım. 10. 10 büyük müdür 12'den? Değildir. B'yi de eledim. C'ye bakalım. 6 ile eksi 3'ü çarparsam eksi 18 yapar. Büyük müdür eksi 18'den? Hayır, eşittir. O yüzden C'yi de eledim. D'ye baktım. Eksi 4 ile 7'yi çarparsam eksi 28 büyük müdür eksi 30'dan? Evet, büyüktür arkadaşlar. O yüzden bakın D'yi işaretleyeceğiz. E'nin de neden olmadığını gösterelim. Eksi 5 ile 5'i çarparsam eksi 25 büyük müdür 0'dan? Hayır, değildir arkadaşlar. E şıkkını da böylece elemiş olduk. Geldik ikinci sorumuza. A, B ve C birer tam sayı olmak üzere eşitsizlikleri sağlanmaktadır. Buna göre yukarıdaki tabloda yeşil kutulara bu 4 işlemden sırasıyla hangileri getirilirse işlemin sonucu daima pozitif olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi böyle eşitsizlik gördüğümüz zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen tablo yöntemiyle yapalım. Niye? Çünkü bütün alternatifleri görmemizi sağlar. Tamam mı? Şimdi bakın şu birinci öncüle bakacak olursak A kare, yani kuvveti çift olduğundan dolayı A negatif de olsa pozitif de olmuş olsa daima pozitif olacağından dolayı sonucu burası artı. Sonucun sıfırdan çıkması için artı ile eksiyi çarparsam ben eksi olur. O yüzden B'nin işareti kesinlikle eksi. Burada da B'yi eksi yaptım. C'nin işareti pozitif olsun ki sıfırdan büyük olma ihtimali olsun arkadaşlar. Eğer ben C'yi zaten negatif demiş olsam iki tane negatif sayının toplamı negatif olacağından dolayı sıfırdan büyük olma ihtimali yok. O yüzden C kesinlikle pozitif olmalı. Bakın burada da C'yi pozitif yaptım. Sıfırdan küçük olması için A ile C'nin çarpımı, bakın artı ile eksinin çarpımı eksi olur ki sıfırdan küçük olsun, değil mi? O yüzden A'nın işareti nedir? Eksidir arkadaşlar. Bakın burada A'nın işareti eksi, B'nin işareti eksi, C'nin işareti neydi? Artı. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Şuradaki kutulara ne yapacağım? 4 işlemden birini getireceğim ve sonucun pozitif olmasını istiyorum. A ile B eksi arkadaşlar. O yüzden ben eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından dolayı bakın ben buraya çarpı işlemini işaretini koyayım arkadaşlar. C de pozitif olduğundan dolayı bakın ben şuradaki soru işareti yerine de yine artı yazarsam artı ile artının toplamı artı yapacağından dolayı sonucumuz daima pozitif olmuş olur. Değil mi? Bakın birinciye çarpı, ikinciye de artı işareti koymuş olduk. Tamam. Doğru cevabımız B şıkkı.
Geldik 3'e. İfadesinde kutu yerine aşağıdakilerden hangisi yazılırsa A pozitif tam sayı olur diye soruyor. Hemen şuradaki eksiği dağıtacak olursam eksi 8 artı 2 eksi kutu işlemi eşittir A. Eksi 6 eksi kutu işlemi eşittir A olacak. Bakın A kutu yerine burada eksi 8 yazarsam, eksi 8 yazarsam eksi 6 eksi eksi 8 parantezi açıyoruz değil mi burada? Eşittir A. Eksi 6 artı 8 eşittir A. A da buradan ne olacak? 2. 2 pozitif mi? Pozitif sağladı demek ki. Doğru cevabımız A şıkkı. Diğerlerini koyduğunuz zaman zaten sağlamayacak arkadaşlar. Tamam mı? Pozitif olma ihlali olacağından dolayı doğru cevabımız A şıkkı olacak. Geldik 4'e. Süreyya öğretmen 3. sınıfta bulunan öğrencilerine 3 soruluk bir test sınavı uygulamıştır. Öğrencilerinden Mert, Nil ve Sude'nin bu sorulara verdiği cevaplar aşağıdaki gibidir diyor. Tamam. Mert, Nil ve Sude hiçbir soruya doğru cevap veremediğine göre aşağıdaki cevap kağıtlarından hangisinin doğru cevap sayısı 2'dir diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi 3 soruluk bir test ya. 1, 2 ve 3. Şimdi şıkları da bunun üçer tane arkadaşlar. Ya A olacak ya B olacak ya C olacak. İkinci soru için de aynı şeyler geçerli. Üçüncü soru için de aynı şeyler geçerli. Şimdi bunların üçü, bu öğrencilerin üçü de hiçbir soruya doğru cevap verememiş ya. Demek ki birinci soruya bakacak olursam arkadaşlar herkesin A olmayacak. Bakın Mert A demiş, yanlış bilmişti, A olmaz. Nil de bakın birinci soruya C demiş, yanlış cevap verdiğinden dolayı o zaman geriye zaten B kalıyor değil mi? Birinci sorunun doğru cevabı B olmalı. Şimdi 2'ye bakalım. Mert ne demiş? B demiş ama yanlış cevap vermişti. Bu olamaz. Nil de A demiş. A da olamaz. Mecburen C olacak o zaman. 3'e bakalım. Mert ne demişti? C demişti. Yanlış cevap vermişti. C olamaz. Nil ne demişti? Ne demişti arkadaşlar? Bakın B demişti. O zaman B de olamaz. Üçüncü sorunun da doğru cevabı ne olacak? A olacak. Yani ne olacak arkadaşlar? Birinci soru B, ikinci soru C, üçüncü soru A olmuş olacak. Şimdi tek tek inceleyelim. Tek tek inceleyelim bunları. 1 B demiş doğru. 2'ye A demiş yanlış. 3'e C demiş yanlış. Bunun bir tane doğrusu var. O yüzden ben iki tane olanı arıyorum ya. O yüzden A şıkkı olmaz. B şıkkına bakalım. 1'e yanlış A demiş arkadaşlar. Yanlış. 2'ye C demiş doğru. 3'e B demiş yanlış. Bu da bir tane doğru cevap vermiş. O yüzden bu da olmaz. C'ye bakalım. 1B demiş doğru. 2'ye A demiş yanlış. 3'e B demiş yanlış. Bunun da bir tane doğrusu var. Bu da olmaz. D'ye bakalım. 1 B demiş. 2 C demiş. 3 B demiş. Ben de zaten 2 tane doğru olanı arıyordum değil mi? Bakın D şıkkında 2 tane var. E'yi de görelim. 1 C demiş yanlış. 2'ye A demiş yanlış. 3'e B demiş. Bu hepsini yanlış demiş. Bunun olma ihtimali zaten yok değil mi? Evet, doğru cevabımız bakın D şıkkı.
Geldik 5. sorumuza. Eksi 4, 0, 2, 4 ve 8 sayıları yukarıdaki 4 kutunun ve bir dairenin içine her birine farklı bir sayı gelecek şekilde yerleştirilecektir. Bakalım teyit edelim. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam, 5 tane sayımız var. Burada 5 tane ifade var arkadaşlar. Buraya gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Bu yerleştirme oklarda bulunan işlem iki şekil arasındaki eşitliği ok yönünde sağlayacak şekilde yapılacaktır. Buna göre bu ifadenin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda çarpma ya da bölme varsa bunlardan gitmek daha mantıklı. Sebebi alternatifleri biraz daha az oluyordu o yüzden. Tamam mı? Çünkü ne yapıyor? Mesela çarpma işleminden yola çıktığımız zaman çarpma işlemi sayıyı da birden yükselttiği için arkadaşlar o yüzden biz sınır değerlerini zorlayabiliyoruz. Yani çarpmadan bölmeden gitmek daha mantıklı. Tamam mı? Evet. Şimdi o zaman bakalım. Ben sizin adınıza biraz sesli düşüneceğim. Direkt şu olur, şu şu olur diye söylemeyeceğim arkadaşlar. A mesela eksi 4 olsa. Eksi 4 olsa. Eksi 4'ü 4'e böldüğüm zaman eksi 1 olacak. Değil mi? Tamam da eksi 1 var mı benim kümemde? Yok. A demek ki eksi 4 olamaz. 0 olsun. 0'ı 4'e bölersem ben 0 olacak ya. O zaman 2 tane 0 kullanmış olacağım. O 2 tane 0 yok benim kümemde. 0 da olmaz. 2 yazsam 2 bölü 4 1 bölü 2 yapar. 1 bölü 2 zaten benim kümemde yok arkadaşlar. O yüzden bu da olmaz. 4 desem 4 bölü 4'ten 1 gelecek. 1 kere 2'den de ne gelecek arkadaşlar? Burası 2 gelecek. Değil mi? Tamam. Bunlar var. 1, 2, 4. 1, pardon 1 de yok değil mi benim kümemde? O yüzden 4 de olamıyor. Evet tamam. 4 de olamıyorsa arkadaşlar zaten bir tek geriye 8 oluyor. A'nın 8'den başka bir ihtimali yok. 8'i 4'e bölersem 2. 2 kere 2 de arkadaşlar ne olacak? 4 olacak. 2 eksi 2'den 0 gelecek. 2 bakın yukarıdan aşağı geldiğim zaman 2 bakın artı al 2 elde etmek için ne olacak? Burası eksi 4 olacak ya. Ama şöyle de bulabilirsin. Sen ters yönde gideceksin. Bu sefer ne olacak? Artı 6'yı da eksi 6 olacak. 2 eksi 6'dan eksi 4 olduğunu da görebilirsin. Şimdi bütün sayıları kullandık mı? Bir teyit edelim. Eksi 4'ü kullandık mı mesela? Kullandık. C'de kullandık. 0'ı kullandık mı? 0'ı bakın burada kullandık. 2'yi kullandık mı? Kullandık. 4'ü kullandık mı? Kullandık. 8'i kullandık mı? Bakın kullandık. O zaman A'mız neymiş? 8'miş. B'miz neymiş? Bakın 4'müş. Eksi 4. C'miz neymiş? C'miz de eksi 4'müş arkadaşlar. Bunları da zaten topladığımız zaman 0 gelecek. Doğru cevabımız C şıkkı.
Geldik 6'ya. ABCD dikdörtgen. Tamam. AB 27 demiş. Bakın şurası neymiş? 27'ymiş. AD de x'miş. Şurası da neymiş? X birimmiş. Şekil 1'de verilen ABCD dikdörtgeni şeklindeki çıtanın tamamıyla şekil 2'de verilen fotoğraf çerçevesi oluşturuluyor. Bu çerçevenin içerisinde beyaz bölgenin alanı en çok 25 olduğuna göre x kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Değil mi? Şimdi bu çerçevenin içerisindeki beyaz bölge şurası değil mi? Bunun alanı en çok 25'miş ya. Bakın ben şimdi mesela şunun kenarına A desem, buna da B desem. Ben alanı bulmak için A ile B'yi çarparım değil mi? Ne olacakmış bu? 25 olacakmış. Çarpımlarının arkadaşlar 25 olduğunu biz biliyoruz ya. O zaman arkadaşlar bu A ve B'nin ne olması lazım? Çarpımların en büyük olması için sayıların birbirine en yakın olması lazım. Hatta mümkünse sayıların birbirine eşit olması lazım. Yani olabiliyor mu? Olabiliyor. İkisine de 5 dersem arkadaşlar 5 kere 5'ten 25 olacak değil mi? Demek ki bu neymiş arkadaşlar? İçerideki şekil bir kare olması gerekiyor. Beyaz bölgenin alanı en yüksek olması için. Tamam mı? Anlaştık. O zaman şimdi ne yapacağım? Burayı kullandık arkadaşlar. Şu bilgiyi kullandık. Kullanmadığımız bakın şu. AB uzunluğu 27 idi. Bakın şimdi dikkat ederseniz. Şimdi şöyle derseniz arkadaşlar siz. Bakın burası 27 ya. Bu kare olduğundan dolayı dış çevresi de bu düzgün bir şekilde olduğundan dolayı kare dersiniz. Bu 27'yi de ben 4'e bölersem 27 bölü 4 dersiniz bir kenarına. Değil mi? 27 bölü 4 dersiniz. Ondan sonra arkadaşlar cevap buradan yanlış çıkar. Niye? Çünkü buradaki köşelerdeki ifadeleri arkadaşlar siz iki defa saymış olursunuz. Eğer böyle diyenler varsa sonucu muhtemelen hatalı bulmuşlardır arkadaşlar, değil mi? Köşelerdeki sayıları iki kere topladıklarından dolayı. Şimdi nerede hata yaptıklarını eğer bu şekilde yapan varsa onları şimdi göstermiş olacağım. Tamam mı? Doğru yapanlar varsa zaten problem yok. Şimdi şurayı bir silelim. Şurayı bir silelim. Evet. Devam edelim. Rengimizi de değiştirelim hatta. Bakın şimdi şurası şu kısa parça x değil arkadaşlar, değil mi? Eni x'ti. O yüzden x yaptım. Şurada da aynı şekilde şöyle şu köşeyi bakın şurası da x değil mi? Şu arası bakın 5 değil miydi? O zaman şurası da 5 olacak. Burası ne oldu arkadaşlar? 5 artı 2x geldi. Aynı şekilde burası 5 artı x'e 2x'e karşısı da arkadaşlar 5 artı 2x olmayacak mı? Aynı şekilde bakın şu köşeleri de şu şekilde ben ne yapayım? Yapayım. Tamam mı? Burası da x olmuş olacak. Burası da x olmuş olacak. Evet. Şimdi o zaman bakın burası da 5 olmayacak mı bu arası? Karşısı da o zaman 5 olacak. Bunun çevresi değil mi arkadaşlar? Bunun çevresi 27 olmak zorunda değil mi? Sonuçta ben bundan elde ettim. Evet. O zaman toplayalım. Toplayalım bunları. Neyi toplayalım? 5 artı 2x'ten 2 tane var. 5 artı 5'ten de 2 tane var. Yani 10 yapar değil mi? Bunları topladığım zaman 27'ye eşit olmak zorunda. Buradan dağıtırsam arkadaşlar 10 artı 4x artı 10 eşittir 27. 4x buradan 7 olacak arkadaşlar. X de buradan 7 bölü 4 gelmiş olacak. Tamam, doğru cevabımız C şıkkı. Umarım ilk başta anlattığımı anlamışsınızdır. Anlamadıysanız arkadaşlar tekrar dönüp bir daha dinleyin. Tamam. Buna bir yıldız atalım ya. Bence güzel soru. Evet, tekrar edilecekler listesine alın bunu. Geldik 7. sorumuza. Yukarıdaki şekil 1'de verilen hacmi A litre olan mavi toplardan, şunlardan yani, hacmi A'ymış bunun. Boş olan 5B litre biçimindeki kaba 3 tane. Bunlardan ne yapacakmışım arkadaşlar? 3 tane atacakmışım. O zaman bunun hacmi A, A, A olduğundan 3A olmaz mı? Tamam. Bundan 3 tane attım. İçi boş olan 3B litre hacmindeki kaba da bir tane attığında buna da bir tane atacakmışım. Yani A olacak değil mi? Attığında her iki kabı da tam doldurmak için eşit hacimde su gerekiyor. Şimdi ben 3 tane attım ya. Doldurmak için geri kalanını bulmam lazım değil mi? O zaman 5B eksi 3A olur. Geri kalan. Bunda da arkadaşlar ne olacak? 3B idi. A'sını attım. Geriye o zaman 3B eksi A kalır değil mi? Evet. Eşit hacimde diyordu ya. O zaman bunları doldurmak için arkadaşlar eşit hacim olması için ne yapacağım? 5B eksi 3A ile bunların birbirine eşit olması lazım. Kalanlardan yola gidiyorum değil mi? Anladınız yani. Tam doldurmak için diyor ya arkadaşlar. Demek ki kalandan bahsediyor bana. Eşit hacimde dediği için eşitledim birbirine. Buradan 2B eşittir 2A gelecek. B eşittir A gelmiş olacak. Tamam. Buna göre şekil 2'deki içi boş olan 2B litre hacmindeki kaba bir tane mavi top atıldığında, ben bir tane mavi top da buna attığımda bunun hacmi A'ydı zaten. Ne diyor? Kabın tamamen dolması için gereken suyun geri kalanını bulayım. 2B idi arkadaşlar. Geri kalan da ne olacak? 2B eksi A olacak. A cinsinden diyordu ya. Ben zaten B'nin A'ya eşit olduğunu buldum. O zaman ne olacak? 2A eksi A'dan A gelmiş olacak arkadaşlar değil mi? Bakın doğru cevabımız C şıkkı. Geldik 8. ve son sorumuza. A, B ve C sıfırdan farklı birer gerçel sayıdır. A artı B bölü B negatif sayı. B eksi C bölü C de pozitif sayı. Arkadaşlar bu şekilde kesirli ifade gördüğünüz zaman aklınıza hemen şu gelsin bak. Farklı paydalar altında yazmak. A bölü B artı B bölü B neymiş? Negatif sayı olduğundan dolayı sıfırdan küçük olacak.
Buradan da B bölü C eksi C bölü C pozitif olacağından dolayı sıfırdan büyük. Buradaki B bölü B arkadaşlar 1 değil mi? Bu 1'i de karşı tarafa atarsam ne olacak? Eksi 1 olmuş olacak. Yine benzer şekilde bu C bölü C 1 olduğundan dolayı bakın bu eksi 1'i de karşı tarafa attığım zaman büyüktür 1 olmuş olacak değil mi? Bakın bu şekilde yaptım. A, B, C'nin işaretlerini ne yapalım arkadaşlar? Bulmaya çalışalım. A, B, C. Tamam. Şimdi A'nın B'ye oranı bakın sonuçta eksi 1 negatif bir sayı. Değil mi? O zaman birisi pozitif olacak. O zaman diğeri de negatif olmuş olacak. Tabi A negatif, B de pozitif olabilir. Bu da kabulümüz. Şimdi bakalım B'nin C'ye oranında pozitif bir sayı çıkmış ya. Ya B ile C ikisi de pozitif olabilir. İkisi de pozitif olabilir ya da ikisi de negatif olabilir. Değil mi? Şimdi yani bakalım şöyle. B ile C ikisi de negatif olabilir. İkisi de pozitif olabilir. Yani bize zaten A, B, C'nin işaretleri hangisi olabilir diye soruyordu. Bunlardan hangisi varsa o olabilir arkadaşlar. Şıklara baktığımız zaman da artı, eksi, eksi var. Birinci durum var arkadaşlar. Değil mi? O yüzden bakın doğru cevabımız E şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.